Bugüne kadar gerçeğe bel bağlayan Akkız'la Batuga, bu imde ulular ulusu Kam'ın kuşaklarıyla birbirlerine de bel bağladılar. Muştular olsun.
Soluk aldıkça sevginiz sürsün. Soyunuz budunumuza yararlı olsun.
Batuga yeğenim olsa da Akkız Dağ Hanlığı'ndan olduğu için biz kız tarafıyız. Madem ki oğlunuz Akkız'ı çok ister, o vakit isteklerimizi yerine getirin Alpagu Han.
Elbette. Benim oğlum Akkız'la birlikte yeniden hayat buldu. Onu tanıdıktan sonra mutlu oldu. Akkız'la Batuga'yı kavuşturmak için ne gerekirse yaparım.
Akkız'ı Batuga'ya vermek için tek bir şey isterim Alpagu Han.
Herkesin içinde söz veririm Çolpan Han. Ne gerekirse yaparım.
Onların mutluluklarından başka hiçbir şey istemem Alpagu Han. Ancak onların esenlikle yaşaması biraz da sana bağlı.
Ağzındaki lokmaya bakılırsa isteğin büyüktür.
Haklarında iyi ya da kötü ne duyarsan onları yargılamadan, dinlemeden karar vermeyeceğine söz vermeni isterim. Kandışın, tılsımın yaşadıkları, oğlunun ve gelininin yazgısı olmasın Alpagu Han. Benim kız tarafı olarak tek isteğim budur.
Herkesin içinde söz veririm.
Dikkat basamak.
Gelmedik mi daha?
<laughs> Az kaldı, sabret.
Nereye gideriz?
Gel. Sabret biraz. Gel.
Gayrı açarım gözümü.
Sakın. Ben de ailemi çok severdim. Anamı, babamı, kardeşlerimi. Sonra babamla iki ayrı budundan gibi birbirimize uzak bakar olduk. Anam göçtü bu acundan. O geniş ovalar düşleyen küçücük çocuk bu ıssız tünellerin içinde bir başına kaldı. Ne bir gören vardı beni ne de bir duyan. Bir tek bu taş duvarlar duydu yüreğimden geçenleri. Ben de içimden geçen ne varsa renklerle, şekillerle onları anlattım. Ama şimdi görürüm ki koca bir ömrün acıları, sızıları, neşeleri ne varsa hiçbiri bu taş duvarlarda kalmayacak. Sen bu acunda bir ömür yaşamayı mümkün kıldın.
Soluk aldıkça derdine ortak olacağım Batuga. Elini uzattığında tutunduğun dal, karanlıkta yolunu aydınlatan ışığın olacak. Uçmağa kadar.
Evdeşinin, oğullarının canına bir şey olsaydı beni suçlayacaktın. Göktengri'ye alkışlarımın, yakarışlarımın yetmediğini söyleyecektin. Şimdi onları gerçekten kurtaranların hakkını verebilecek misin? Bugüne kadar eksik gördüğün Batuga'ya, her vakit suçladığın Akkız'a, Göktengri'den alkışlar dileyecek misin? Doğrunun peşinden mi gideceksin, yanlışta mı kalacaksın? Vera. Önemli olan senin ne dediğin, ne gördüğün ya da ne ettiğin değildir. Onlar senin kendinle olanlardır. Önemli olan Gök Tengri'nin bildikleridir. O, herkesin yüreğinden geçeni bilir ve hakkını ona göre verir. Senin yarlığını da ona göre verecektir. Unutma Vera, sadece olacak olanlar olur.